Oğuzhan arkadaşımızın askerlik uzadı diye yazdığı şiiri dinliyoruz.
Şimdi bir sabah uyanıp güneşi görmek istiyorum. Tekel 2000'den başka sigara içmek istiyorum. Sabah cam bardakta çay içmek istiyorum. Komutanım, ben eve gitmek istiyorum. Korkmadan telefon kullanmak istiyorum. Akşam işim olmadan yatmak istiyorum. Kıtlama şekerle çay içmek istiyorum. Komutanım, ben eve gitmek istiyorum. Emir değil artık teklif almak istiyorum. Sabah Eyüp'te değil manitamla uyanmak istiyorum. Haydi sesi değil aşkım sesi duymak istiyorum. Komutanım, ben eve gitmek istiyorum. Omuzdaki değil gökteki yıldızları görmek istiyorum. Porselen tabakta yemek yemek istiyorum. Sabah bot değil ayakkabı giymek istiyorum. Komutanım, ben eve gitmek istiyorum. İşin aslı işte böyle komutanım. Sorarsanız tabii önce vatanım. Ama telefon kullanma hakkı bölükte yatanın psikolojim bozuldu artık komutanım. Bu duruma bir el atın.